Selamünaleyküm.
Ay,
Aleykümselam.
Aa, ne yapıyorsunuz arkadaşlar ya?
Oturuyoruz.
oturuyoruz. Hoş geldin.
Vay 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 vay.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Allah razı olsun. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Ne?
Bayramınız mübarek olsun.
Sizinle mi arkadaşlar?
Nereden geliyorsunuz siz böyle?
Vallahi biz de böyle işte Isparta'dan geliyoruz işte. İstanbul'dan, Isparta'dan, Sütçüler'den geldik.
Niye geldin buraya?
Buraya Sıla Rahim yapmaya geldik. Atalarımızın yanına geldik.
Hı-hı.
Ee, kendi memleketimizin, kendi yaylamıza geldik. Ee, bakıyorum da çaylarını koymuşsunuz ateşe.
Koyduk.
Ateş de güzel.
E, içelim de.
Güzel.
Vay maşallah maşallah. Vay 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 vay. Kaynıyor bu. Çay koymamışsınız içine.
Koyacağız inşallah.
He, kaçak çay var mı kaçak çay?
Getirdin çay.
Ha, getirdim. Kaçak çay da getirdim ben. Şimdi daha demli olsun diye getirdim. Ee, biraz da bir şeyler getirdim. Mangal falan yaparız şimdi. Ee, her şey güzel olacak.
İnşallah.
Ee, ama yalnız buralar çok karanlık. Korkanlar buralarda ya. Siz burada nasıl yaşıyorsunuz ya?
Leşe korkuyor.
Ee, korkuyor musunuz?
Yok korkmuyoruz.
Ya işte buralarda yaşamak zor biraz işte.
Korkuyor musunuz?
ee, ne bileyim ben yani.
Tamam.
İnsan korkuyor burada ya.
Kesin.
Şuralarda ses geliyordu. Ben biraz tırstım tabii ki. Ee, yılan böcekten korkmuyorum da. Böyle çakal falan var diyorlar. Ayı var falan diyorlar. Gerçekten doğru mu bu işler?
E, tüfeğimiz var, tabancamız var yani.
Evet, tüfeğiniz, tabancanız var.
Ona göre geldik.
İyi, iyi maşallah maşallah.
Dona, donanımlıyız.
İyi, iyi maşallah maşallah. Çok seviniyorum işte böyle unutmayacağım buralar işte. Aile yeri burası işte anamızın yeri, babamızın yeri unutmayacağım. Buralar güzel maşallah maşallah.
Bakalım.
Ee, oradan taş atıldı herhalde.
Sen, sen bayağı bir tırsıyor gibisin bize yani.
Korkmayın arkadaşlar burası biraz mahrumiyet bölgesidir burası biraz ama alışıyoruz tabii ki biz buralardan doğuda askerlik yaptığımız için uzman çavuş olarak işte idare ediyoruz. Ee, ne?
Korkuyorum ama.
Korkuyorsunuz mu siz? Ya korkmayın ya yapacak bir şey yok ya.
Ya bu keyifli şu an seni seviyorum.
Her şey olur gider ya. Güzel memleketimizde ne var Allah'a şükür. Neyse görüşürüz Allah'a emanet olun. Ben yine geleceğim çay demliğe durun.
Görüşürüz güle güle.
Hadi Allah'a emanet olun
İnşallah tamam.
Sen dağdan gelen bir şey.
görüşürüz. Sağ olun var olun.